Merhaba arkadaşlar. İkinci videomla bu hafta tekrar aranızdayım. İlk tanıtacağım hisse arkadaşlar Doğuş Otomotiv Servis Ticaret A.Ş. Şimdi arkadaşlar durum nedir hemen bir bakalım görelim. Şimdi Doğuş Otomotiv'de arkadaşlar zaten yükseliş trendine girmiş bir hisse olarak karşımıza çıkıyor. Gayet de güzel. Direnci ve desteğini belirttikten sonra bir de trendine bakalım. Trendi nedir ne değildir. Trend maşallah arkadaşlar nazardan saklasın. Gayet de güzel bir şekilde gidiyor. Şimdi arkadaşlar burada hemen direnci ile destekleri çizelim. Şunları da şöyle birden. Şu arkadaşlar birinci desteğimiz. Şu ikinci desteğimiz. Daha da fazla aşağı inmeye gerek var mı bilmiyorum ama. Ve direncimize de bakalım arkadaşlar. Direncimizde ne gözüküyor arkadaşlar? Direncimizde 94.63. Şimdi arkadaşlar sıralı desteklerimiz 79.77, 72.16, 66.82. Direncimiz ise arkadaşlar 94.63 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman hisse gayet de güzel, böyle oyan akışı işlenir gibi arkadaşlar şakır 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 yukarı doğru götürmüşler. Trend gayet de güzel. Ne zaman başlamış arkadaşlar bu trend? Bu trend Ağustos ayından önce mi başlamış? Hemen bakalım. Yani bayağıdır başlamış. Şöyle diyelim 2021 Haziran ayında yaklaşık olarak arkadaşlar iyi bir trend yakalamış. Ondan sonra trendin ivmesi bayağı bir hızlanmış. Eğimini bayağı bir arttırmış. Hisse bu yönden gayet de güzel gözüküyor. Açıkçası benim tarzım olan bir hisse değil. Çünkü hani ben düşeni düşüğünü arayan bir hisseyim. Bu zaten bu arkadaşlar yükselme trendine girmiş. Şu zikzaklardan büyük ihtimalle faydalananlar faydalanıyor gibi gözüküyor. Hissenin Ichimoku bulutuna bakınca arkadaşlar gayet de böyle güllük gülistanlık yemyeşil olarak karşımıza çıkıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Hisse diyor ki bas bas bağırıyor. Ben yükseliş trendindeyim. Peki Bollinger Bandı'na baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger Bandı'nın orta noktası 80.61 arkadaşlar, fiyat kaç? 84.65. Bu da diyor ki ben de bas bas bağırıyorum arkadaşlar. Ben de yükseleceğim lan diyor. Peki hacme baktığımız zaman hacimde ufak bir sıkıntımız var arkadaşlar. Dikkat ettiğimiz zaman şuradaki hacimlerin tepe noktasından dolayı bir çizgi çizersek, çizeyim, normalde çizdiğim bir şey değil ama burada ufak bir sıkıntı varmış gibi duruyor. Şöyle baktığım zaman arkadaşlar daha net görün, sileceğim bunu zaten biraz sonra. Net bir şekilde arkadaşlar hacim azalıyor gibi gözüküyor. Yani burada açıkçası alım satımlar yavaş yavaş azalıyor. Yani şunu gören diyor ki lan alınır mı bu hisse, alınmaz mı, alınır mı, alınmaz mı? Ne zaman sıkıntı olur ben size söyleyeyim düşüş trendi arkadaşlar. Şu hacim eğer ki ciddi bir şekilde artarsa arkadaşlar, çünkü şimdi burada alanların bir şekilde vermesi lazım. Vermesi için de yüksek hacimliyse yüksek hacim gerekiyor. Karşısında alıcının olması gerekiyor. Şimdi adam alıcıyı gördüğüm zaman büyük ihtimalle aşağı basar diye düşünüyorum ama şu anda o pozisyon değilmiş gibi karşımda. Yani bunun istisnaları oluyor mu? Oluyor arkadaşlar ama şu anda yükseliş trendinde gayet de güzel duruyor. Ne zaman hacimde bir artış görürsünüz arkadaşlar o zaman sıkıntılı günler olarak karşımıza çıkıyor.
Peki buraya bakalım hemen. Yani bu hisse gayet de olumlu gözüküyor. Ichimoku ve Bollinger Bandı olarak hacim olarak da arkadaşlar biraz olumsuzluk olarak karşımıza çıkabilir. Çünkü hareketin belirleyici olması için, daha da yukarı çıkması için biraz dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Peki RSI'mize bakalım arkadaşlar. RSI'miz arkadaşlar gayet de güzel artış trendine gidiyor da aynı şekilde ama tepenin bir önceki tepeye geçememesi gücünde biraz zayıfladığını gösteriyor bu artış trendine. Bir sıkışmışlığa doğru gidecek, belki bir yön tayini bile çıkabilir. Bu yön tayini ya daha çok ivmeli bir şekilde yukarıya ya da aşağı doğru kar realizasyonu şeklinde olma ihtimali var gibi duruyor. Peki Stoch RSI'ye baktığım zaman arkadaşlar Stoch RSI'da bir önceki tepeye yine geçememiş. Burada bir sıkıntı var tabii bu anlamda. Tepeye geçerse arkadaşlar bir ciddi sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama yani yükseliş anlamda şu nötr bölgede kalsa yeterli arkadaşlar. Yani 30 ile pardon 20 ile 80 arasında nötr bölgede kalması arkadaşlar bizim için olumlu. Yani en azından halinden memnun. Gayet de böyle güzel. Yani kendi yağında kavrulan bir hisse gibi karşımıza çıkar diye düşünüyorum. Peki MACD indikatörüne baktığım zaman arkadaşlar işte MACD indikatörü en sevdiğim şey de bu pozitif bölgede arkadaşlar sıfırın üzerinde olması en sevdiğim bölge arkadaşlar. Burada açıkçası aşağı doğru bir, ha şurada bir karışıklık var. Birbirinin içine geçmeler ama neticede mavi ve kırmızıyı aşağı doğru kesmiş. Bu bir düzeltme hareketi olmuş gibi gözüküyor ama neticede şurada tekrar mavi kafasını yukarı kaldırmış. Yani böyle sarmaş dolmaş yılan gibi birbirine sürüne sürüne gidecek gibi duruyor ama hisse şu anda MACD indikatör olarak da gayet de gayet ve gayet gayet daha güzel duran bir hisse görmedim böyle. Öyle söyleyeyim size. GJ'ye baktığımız zaman arkadaşlar GJ'de arkadaşlar genelde orta bölgelerde gözüküyor. Hani bu da nötr olması gayet güzel, hisse için olumlu bir herhangi olumsuz herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ama dediğim gibi hani burada yükseliş trendinde olan hisseler her zaman sıkıntılı arkadaşlar. Ne zaman düşeceğini belli olmaz ama hacim olduğunda arkadaşlar, ciddi bir hacim olduğunda dikkat etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü yani direnç ve destekler de belli. Bu kadar yani şimdi baktığımız zaman 30'dan 90'a çıkmak 3 kat ne zamandan beri? Ağustos 1 yıldan beri yani az buz değil arkadaşlar diyelim ve Dohal'a geçelim arkadaşlar. Dohal'da durum nedir arkadaşlar? Dohal'a bakalım. Doğan Holding'de, Doğan Şirketler Holding'de arkadaşlar. Bunu en son ne zaman değerlendirmişiz Doğan Holding'i? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Dohol, Dohol, Dohol neredesin? Evet, 22 Temmuz arkadaşlar. Geçen haftalarda değerlendirmişiz. 22 Temmuz Cuma günü en son yine aynı bir hafta önce 22 Temmuz neresiymiş arkadaşlar? 22 Temmuz. Aha burası bir dakika. Şu kırmızıda değerlendirmişiz. En son hafta bitmiş Cuma günü. Biz de Cumartesi değerlendirmişiz. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman yani direnç ve destekler belli. Aşağıda 3.35'in altına düşmediği sürece sıkıntı yok. Tabi destekleri nerede tutur ama şu anda 3.35 karşımıza kuvvetli bir destek olarak çıkıyor arkadaşlar. Yani bir önceki trendin arkadaşlar üstüne çıkmaya da niyeti yokmuş gibi duruyor. Hani burada Şöyle direncimizi belli edelim arkadaşlar. Burada da en azından bir direnç de karşımıza çıksın. Bir de direncimiz de arkadaşlar burada 4.30 arkadaşlar. Buradan arkadaşlar Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı. Bu biraz olumsuzluk olarak karşımıza çıkıyor ama daralması bir hareketin öncülüğünü gösteriyor arkadaşlar. Yani daralması yakında çok uzun sürmeyen bir zamanda bir hareket olma ihtimalini karşımıza çıkarıyor arkadaşlar. Peki Bollinger Bandı'na baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın arkadaşlar orta noktası 3.61. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar fiyat 3.87. Yani hisse oldukça gayet de güzel duruyor arkadaşlar. Ciddi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Ichimoku Bollinger Bandına baktığımız zaman Bollinger'de böyle gözüküyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar yukarı çıkarken arkadaşlar hacimde ciddi bir artış yok. Az bir hacimle yukarı çıkmaya çalışıyor. Yani bu da açıkçası yükseliş trendinin başlaması için yetersiz. Çok güç toplayamadığın işareti olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hani buradan da yukarı atar mı atmaz mı önümüzdeki günlerde göreceğiz ama şimdi burada dediğim gibi 3.35 bizim en kuvvetli direncimiz. 4.30'da arkadaşlar şu anda bizim 3.30 3.35 arkadaşlar desteğimiz, 4.30'da arkadaşlar bizim direncimiz olarak karşımıza çıkıyor. Gelin diğer indikatörleri değerlendirmeye arkadaşlar. En sona beraber tekrar değerlendireceğiz. Daha önce bir trend çizgisi çizmişiz arkadaşlar. O trend çizgisinin altına düşmüş bir defa. Bunu geçelim. Düşeni de kırmış gözüküyor arkadaşlar. Bu da bizim için avantaj. Peki bir şeye bakmak istiyorum ama yok, değişen bir şey yok. Şimdi hisse yukarı doğru tırmanmaya çalışıyor. Güzel. Şimdi bir önceki tepeyi de geçememiş şuradakini de. Şimdi arkadaşlar bu hisse yavaş yavaş yukarı çıkar mı çıkmaz mı? Önümüzdeki günlerde bir bakalım da. Şu anda açıkçası yatayda seyretmeye meyilliymiş gibi bir görüntü var benim karşımda. Hani buradan yukarı ne kadar çıkar ne kadar çıkmaz ki tepelerden bir çizgi çizdiğimiz zaman arkadaşlar yukarı doğru çıkmayacakmış gibi bir hisse karşımıza çıkıyor. Artık önümüzdeki günlerde göreceğiz. Hani bu yukarı ne kadar çıkar çıkmaz diye. Peki gelelim arkadaşlar Stok RSI'mize. Stok RSI'mize durum nedir? Stok RSI'mizde arkadaşlar yukarı doğru kafasını kaldırmış. Oradan dolayı da aşağı yavaş yavaş iniyormuş gibi gözüküyor arkadaşlar Stok RSI'de. Burada hani yeterince güç toparlayabilmişim. Bir tanesi yüzü görmüş. Mavi sinyal yüzü görmüş ama kırmızı yüzü görememiş arkadaşlar. Şimdi kırmızının görememesi arkadaşlar gücü tam toparlayamadığını gösteriyor. Bir kırmızı değer yüzde olsaydı arkadaşlar yükseliş trendinin kısmen başlayabileceğini düşünebilirdik ama şu anda açıkçası arkadaşlar bu gücü toparlayamadı ama artık aşağıdan bir yerden güç toparlamaya çalışacak gibi duruyor. Fiyata baktığımız zaman zaten şurada bir yatayda sarma söz konusu gibi. Bu da zaten onu söylüyor. Stok RSI'nin şu bölgesine baktığımız zaman ben biraz bir yataya sarayım da biraz bekleyeyim tarzında bir görüntüsü var gibi duruyor arkadaşlar. Peki baktığımız zaman MACD indikatöründe MACD indikatörü arkadaşlar yukarı gayet de güzel çıkmış. Mavi sinyalimiz herhangi bir sıkıntısı yok gibi duruyor ama aşağıda kırmızı sinyal de diyor ki ben daha gelmedim diyor. Sen nereye gidiyorsun beyefendi diyor. Bas bas bağırıyor. Şimdi yukarı doğru çıkar mı çıkmaz mı arkadaşlar? Açıkçası hani yani şöyle gittiğim zaman bir yukarıya hareket yapacakmış gibi duruyor. Yani yükseliş trendine çıkacakmış gibi duruyor ama tabii şu anda benim düşüncem yani teknik anlamda şu anda hala yükseliş trendinin tam anlamıyla teyit etmiş bir pozisyon yok arkadaşlar. Öyle söyleyelim. GC'ye baktığımız zaman arkadaşlar GC'de yukarı doğru bir alım bölgesine çıkmış. Aşırı alım bölgesine girmiş. Aşırı alım bölgesine arkadaşlar aşağı doğru bir düzeltme hareketi yapmış. Şu bölgede şurada gelmiş. Aşırı alım bölgesine girmiş. Sonra hafiften aşağı doğru inmeye çalışmış. Şu baktığımız zaman tam 96'ya inmiş arkadaşlar. Tekrar yukarıya çıkmış 113'e. Yani burada da kararsızlık var. Yani yukarıya çıkayım mı çıkmayayım mı, yükselmeyeyim, yükselenlerden mi olayım, düşenlerden mi olayım, zengin mi olayım, fakir mi olayım? Daha kendi adına bir karar vermemiş de hadi bu da ciddi bir sıkıntı mı? Yani ortalarda gezen bir sıkıntı olarak karşımıza çıkıyor. Peki baktığımız zaman arkadaşlar şöyle diyelim ben size. Şimdi burada hisseye yani bir omuz baş omuz yapabilir mi diye düşünüyorum ama yani açıkçası şöyle düşüneyim. Yani omuz baş omuz da şu başı olarak düşünürsek arkadaşlar şunları hiç saymayacağım yani omuzcukları. Yani şurada şunun gibi bir tane daha omuz oluşturup aşağı düşer mi? Yoksa hani şu trend çizgisinin üzerine atmaya çalışır mı çalışmaz mı? Netice şurada bir dip oluşumu yapmış. Bu iki tane dip, yani iki tane dipten sonra tekrar yukarı çıkar mı? Yani burada açıkçası bir sürü formasyon var ama hani burada baktığımız zaman teknik olarak da arkadaşlar yani Ichimoku olumsuz, hacim olarak olumsuz, stok resale olarak olumsuz, tutunamamış, MACD indikatör olarak nötr olarak baktığımız zaman hissede çok da ciddi bir şekilde al benisi yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hani ver benisi de yok. Vermesi mi gerekiyor gerekmiyor ama al benisi de yok arkadaşlar. Burada tamamen yani belirttiğim tekniklerden dolayı artık kişilerin inisiyatifine kalmış. Benim değerlendirmem arkadaşlar. Yani ben bu hissede şu aşamada almam ya. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Verir miyim? Vermek için de beklerim. Kârdaysam beklerim yani. Belli bir stok ver beklerim diye düşünüyorum. Ege Enerji'ye bakalım. Pardon, Ege Endüstri AŞ'ye bakalım arkadaşlar. Ege Endüstri AŞ'de bir bant olarak devam ediyor demişiz daha önce. Bant oldukça geniş bir bant arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman hemen şöyle çizgiler çizmeye başlayalım. Burada açıkçası arkadaşlar yani şurada <laughs> güzel bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Destek olarak baktığımız zaman Ege Endüstri'de arkadaşlar şöyle bir hemen şunu bir çizelim. Şurada arkadaşlar güzel bir 2107 olarak destek olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Burası gayet de güzel. Peki Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar bu da gayet güzel, olumlu. Ağzını açmış, genişleyecek vaziyette devam ediyor. Ichimoku bulutu olumlu, yani olumsuz bir durum değil. Hacim olarak arkadaşlar yerin dibine girmiş 17.000 lot. Yani parasal anlamda fazla ama lot olarak da baktığımız zaman şuradaki 200 bin 100 bin lotlardan bir anda 17 bin lotlara gelmiş arkadaşlar. Ya burada açıkçası düşmemesi için bir gayret gösteriyor ama yükselmesi için de bir hacim lazım. Onu söyleyeyim. Yani hacimle beraber fiyatın da biraz yukarı çıkması arkadaşlar belki bir hisseyi biraz olsa da tetikler. Desteğimiz dediğim gibi arkadaşlar 2107, direncimize bakalım. En yakın direncimiz de neymiş arkadaşlar? En yakın direncimiz arkadaşlar şu olarak karşımıza çıkıyor. 2404 olarak en yakın direncimiz karşımıza çıkıyor. Peki aşağıda destek olarak ne gözüküyor? Destek olarak bir tane daha destek yapalım. 1739 var arkadaşlar. Ve trende değen arkadaşlar kaçmış arkadaşlar? Bu 1614. 1614 arkadaşlar. Hisse açıkçası şu anda yeşil olan trend çizgileri arasında gitmeye gelmeye devam ediyor ama tabi bu arada yaklaşık olarak nereden baksan 1,5 kat, yarım kat fark var diyelim öyle arkadaşlar. Bir durumda geziniyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki Ege Endüstri'nin stok RSI, normal RSI'ne bakalım arkadaşlar. Normal RSI'ne baktığım zaman Ege Endüstri'nin arkadaşlar gayet de nötr bölgede gezmeye niyeti var gibi duruyor. Hani çok aşağıda bir dibimiz var. Şu dibin altına inerse arkadaşlar bu biraz sıkıntı olacak gibi karşımıza çıkacak. Açıkçası toparlanırsa daha iyi. Şu tepeye geçmesi bizim için avantaj gibi gözüküyor. 63 stok 63 RSI değeri olarak arkadaşlar kırması bizim için avantaj olarak karşımıza çıkar diye düşünüyorum. Peki gelelim arkadaşlar stok RSI'mize. Stok RSI'miz arkadaşlar uzun zamandır böyle yerlerde sürünen bir stok RSI görmedim. Bu da hani şey diyor, sıfıra gelmemesi güzel ama yani bir tepki vereceğim arkadaşlar demek istiyor burada. Lan diyor aşağı düştük bu kadar, bir hafiften bir toparlanayım demiş. Tekrar buradan kafayı yemiş aşağı doğru düşmüş arkadaşlar. Yani burada toparlanmakta biraz zorlanıyor. Buna büyük ihtimalle hacim lazım arkadaşlar. Hacim şuradaki hacimlere benzer bir hacim gelirse arkadaşlar hisse en azından şöyle diyeyim ben. Yüksek olduğu dönemlere karşı baktığım zaman ortalama 150-200 bin hacimken şu anda 17 binken en azından bir 30-40 bin hacimleri göreydi arkadaşlar. O zaman hisse belki kendine gelme ihtimali var diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabi hisse açıkçası sayılıyordur gibi gözüküyor. Çünkü hissede çok fazla lot yok. Benim gördüğüm kadarıyla alım satıma konu lot yok. Buradan artık sizin alacağınız 5-10 lot arkadaşlar görülür diye düşünüyorum. Çünkü 5 lot dediğim, 1 lot dediğim zaman 2000 lira, 5 lot dediğim zaman arkadaşlar 10.000 lira, 100 lot dediğim zaman 200 bin lira ki zaten buradan yakalanırsınız. Ha, yeni bir tane sazan geldi belki de kafanıza vururlar diye düşünüyorum. Çünkü bu tür hisseler biraz sığ hisseler sıkıntılı arkadaşlar. Lot lot sayar, A2 lot geldi, A5 lot geldi diye söylerlerdi arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar Ege Enerji'nin Ege Endüstri'nin MAC indikatörünün arkadaşlar. Ege Endüstri'nin MAC indikatörü arkadaşlar pozitif bölgede gayet de olumlu. Herhangi bir sıkıntısı yok. Yani aşağıya baktığımız zaman aşağılarda çok ciddi üsttekiler kadar yoğun bir durum yok ama arkadaşlar yani güzel duruyor. Herhangi bir sıkıntısı yok gibi duruyor. Yani şöyle bu hızla giderse arkadaşlar tahminim önümüzdeki haftalarda bu negatif bölgeye düşer gibi duruyor. Çünkü hızı bayağı bir fazla. Yani şu MAC indikatörünün mavi sinyali aşağı doğru oldukça oldukça hızlı iniyor. Kırmızı sinyale baktığımız zaman arkadaşlar kırmızı sinyali peşine sürüklüyor. Bunlar biraz dezavantaj olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada herhangi bir sorun yok gibi duruyor. Peki gelelim arkadaşlar GCI'mize. GCI'mize durum nedir? GCI'miz arkadaşlar aşırı satış bölgesine girmiş. Herhangi bir sıkıntısı yok. GCI'de arkadaşlar aşırı satış bölgesine girmiş ama yani sıkıntısı yok dedik ama buradan çünkü toparlanma ihtimali var. Çünkü eğime baktığım zaman arkadaşlar yavaş yavaş yani şuradan şu vaziyette geldiğim zaman geleceği nokta şurayken şu an eğim azalmış. Sanki toparlanacakmış gibi bir his var ama tabii bu ne derece gerçekleşir? Çünkü neticede eksi bölgeye geçmiş, yani 100'ün altına düşmüş, eksi 107 ama aşırı alış bölgesine ta net olarak daha çivisini çakmamış arkadaşlar tapuda. Yani Ege Enerji durum arkadaşlar bu gibi gözüküyor.
Gelelim arkadaşlar Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen hızlıca bir değerlendirelim nedir ne değildir diye. Daha önce arkadaşlar buna biz direnç olarak 3.17'yi değerlendirmişiz. 3.17'yi geçmiş mi arkadaşlar? Hemen hızlıca bir bakalım. Emlak Konut'u tabii 22 Temmuz'da değerlendirmişiz. Yakın zamana değerlendirmişiz. 22 Temmuz şurası arkadaşlar. Şurayla şu tam şurada yeşil bölge değerlendirmişiz arkadaşlar. Demişiz ki 3.17 evet güzel tutunamamış arkadaşlar. Orada bir sıkıntı var. Şimdi 2.91'e gelebileceği bölgeye bakmak lazım. 2.91 bunun arkadaşlar alttaki desteği. Burada açıkçası tutunma ihtimali var mı? Yani daha önce 3 defa denemiş, 3-4 defa denemiş. Hatta 2 defa farklı zaman dilimlerinde denemiş arkadaşlar. İkişer hafta, üçer hafta arayla. Buraya direnci kuvvetliymiş. Otomatikman desteği de kuvvetli olarak diye düşünüyorum ben 2.91'in. Aşağıda daha kuvvetli destek var. 2.51 arkadaşlar yaklaşık 3 defa belli aralıklarla geçmeye çalışmış. Destekler arkadaşlar kuvvetli. Onu ben size söyleyeyim. Şimdi direnç olarak da arkadaşlar şu anda karşımıza yeni bir direnç çıktı arkadaşlar. Bu hafta içinde oluşturduğu 3.29 arkadaşlar. Şu anda burayı artık zorlar mı zorlamaz mı ama Bollinger Bandı olarak gayet de olumlu duruyor. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Vallahi gayet güllük gülistanlık. Yani 2.93 arkadaşlar Bollinger Bandı'nın orta noktası, hissemiz 3.09. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar yeşil gayet de güzel. Yeşil bir de ağzını açmış. Yani bu da güzel. Yani ben diyor ki yükseliş trendine vallahi çivi çaka çaka gidiyorum diyor. Daralırsa sıkıntı arkadaşlar. Şöyle bir daralmalar arkadaşlar. Şu daralmalar dönüm noktalarını işaret ediyor. Yukarıya ve aşağı hızlı bir şekilde. Yani buraya dikkat etmek lazım. Burası biraz sıkıntı olur daralırsa. Genişlemesi kendi halinde gayet yükseliyorsa arkadaşlar gayet yani zengin ayda 5000 lira kazanıyorsa zengin ayda 100 bin lira kazanıyor arkadaşlar. Ama zenginken 5000 lira kazanıyorsa daralma olduğunda 1000 lira kazanıyor, 500 lira kazanıyor ama daha zarar etmemiş ama yani daha ya günde 5000 liradan 500 bin lira kazanacak ya da bir anda 5000 liradan eksi zarara geçmeye yapacak. Eksi 100 bin lira, eksi 200 bin lira geçecek anlamına geliyor dönüm noktaları. Şimdi burada baktığın zaman dönüm noktası yok, gayet güzel. Hoşumuza gitti. Ichimoku Bollinger Bandı gayet güzel. Hacme baktığımızda arkadaşlar hacmin yükselirken hacmin artması gayet güzel. Birilerinin alış yaptığı anlamına geliyor. Şimdi tepe noktasında da hacmin çok fazla artması ziyade sıkıntı. Çünkü alttan alanlar kar arzusunu için yukarıda hacim beklerler. Hacim gördüğü zaman kafasına vururlar ama şu anda bu hisse arkadaşlar olumsuz bir hisse değil. Gayet de güzel bir hisse gibi karşımıza çıktı. Daha önceki değerlendirmemizde bunu anlatmışızdır mutlaka. Yani hisse çanağını yapmış arkadaşlar. Çanaktan sonra şöyle bir yarısına kadar gelirse, 2.91'e gelirse arkadaşlar tadından yemeyecek pozisyonu gibi geliyor. Bu 2.91'den sonra arkadaşlar diye eğer gelirse eğer fincan formasyonu yani fincan kulp formasyonu yaptıktan sonra tekrar 1.5 katı kadar yükseliyor biliyorsunuz. Yani şunun 1.5 katı kadar da yükselir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Peki gelelim arkadaşlar RSI'ye. RSI'de nedir? RSI'de arkadaşlar aşırı satış bölgesine gelmiş. Evet. Aşağı alım bölgesine gelmiş. Evet, güzel. Ondan sonra aşağı doğru hafiften bir sarkmış. Bu da gayet güzel arkadaşlar. Buradan aşağı doğru gelir mi? Yani biraz zor gibi geliyor. Çünkü baktığım zaman hacim destekli de gayet güzel gözüküyor. Büyük ihtimalle ufak bir kar realizasyonu yaptıktan sonra diye düşünüyorum. Yukarı çıkar ama tabii borsa endeksiyle paralel bir şekilde. Yani şu anda borsa endeksimiz durumu nedir? Gayet de güzel arkadaşlar. Bu hafta net %3'ün üzerine bir kar oldu diye düşünüyorum ben. Daha sonra öyleyse aklımda kalmış. Peki baktığımız zaman Stoch RSI'da durum nedir arkadaşlar? Stoch RSI'da arkadaşlar yavaş yavaş yukarıda fazlasıyla kalmış gibi gözüküyor Stoch RSI'mize. Stoch RSI'mizde ama yüzü görememişiz. Sıkıntı burada arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane yüzümüz var mavi sinyalin olduğunda ama şurada bakın, ama kırmızı olarak baktığımız zaman arkadaşlar kırmızı olarak yetişememiş. Hiç yüze uğramamış. Bir de yani şimdi yukarıya doğru yüzü vursa arkadaşlar yükseliş trendi hızlı bir şekilde devam edecek. En az 3-4 gün orada yüzde kalırsa hem kırmızı hem mavi sinyal bu hissenin daha da yukarıya azarak yukarı çıkacağını anlamına gelebiliyor ama şu anda bizim EKGG, EKG buna kalp grafisi gibi EKGYU'muza baktığımız zaman arkadaşlar yukarıya doğru net bir şekilde çivi çakabilecek, yükselecek bir durum söz konusu değil. Stoch RSI için konuşuyorum. Diğer indikatörlerde sıkıntı yoktu arkadaşlar. Ichimoku Bollinger olarak. Baktığımız zaman bir düzeltme çalışması yapmaya çalışmış. Evet, güzel. Şimdi gücünü yukarı toparlamak için aşağıda hafiften olsa bir duraksama yapıp tekrar yukarı çıksa arkadaşlar vallahi tadından yenmez pozisyona gelir diye düşünüyorum. Peki baktığımız zaman arkadaşlar MACD indikatörü de gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Yukarı doğru çıkmış ama yani oradan sonra aşağı doğru hafiften bir inmiş mi? Düzeltme çalışması diyelim arkadaşlar. Yani baktığımız zaman pozitif bölgede sıfırın üzerinde olması bizim için avantaj. Yani şu bölgede olması arkadaşlar hissenin yükseliş trendinde olduğunu gözüküyor. Esas korkulacak bölge aşağı doğru inmesi arkadaşlar. Şu an açıkçası çok da korkulacak bir bölge olarak karşımıza çıkmıyor. Yani buradan yukarı çıkar mı çıkmaz mı? Önümüzdeki günlerde göreceğiz arkadaşlar ki hisse gayet de güzel. Herhangi bir sıkıntısı olmayan vaziyette bir şekilde duruyor. Peki buraya baktığımız zaman arkadaşlar burada ne gözüküyor GCI'mize? GCI'mize arkadaşlar aşağı doğru bir iniş yapmış. Bir düzeltme olmak yani aşırı satış bölgesinden bir anda yavaş yavaş aşağı doğru inmiş. Hoş, ne güzel vallahi. İşte oturun keyfinize bakın. Çayınızı yudumlayın. Ama aşağı doğru hafiften yapması iyi. Yani nötr bölge. Şurası nötr bölge arkadaşlar. Burası kötü bölge değil. Nötr bölge arkadaşlar. Buradan aşağı doğru şu aşağıdaki beyaz 100 altına girmesi arkadaşlar. Daha sonra eksi 100 altına girmesi arkadaşlar bizim için sıkıntı olur ama şu anda gayet de gireceği yer hoş bir görüntü. Kötü bir bölge değil arkadaşlar. Bunun açıkçası sarı vaziyette devam ederse olumlu ama beyaza girerse olumsuz arkadaşlar. Ama, dediğim gibi şu üstteki beyaz bölgede açıkçası bir kar realizasyonu gerçekleştiği bölgeler karşımıza çıkar. Şimdi hisseye baktığımız zaman arkadaşlar hissenin genel gidişatı gayet de olumlu gözüküyor. Yani trend baktığımız zaman trendinden hatta bir de trend çizgisi çizelim. Belki ileride lazım olur ama trende baktığımız zaman trend çizgisi bile arkadaşlar güzel çıkacaktır. Yani buradan baktığımız zaman şunun altına inmediği sürece arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Tadından yenmeyecek pozisyonda gibi gözüküyor arkadaşlar. Gelin diğer bir hissemize arkadaşlar Emniş.
Emniş arkadaşlar, bunu değerlendirsek mi değerlendirmesek mi, almış başını gitmiş. Yani şimdi arkadaşlar bunu biz en son ne zaman değerlendirmişiz? Şöyle anlatayım ben size hemen. Emniş, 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 Emniş. 28 Haziran arkadaşlar. Şimdi bak 28 Haziran neresi? 28, aha burası bak arkadaşlar. Şunu 28 Haziran şu bölge arkadaşlar. Ne demişiz arkadaşlar? Bir sıkışma söz konusu demişiz. Aldığım bir hisse değil, onu da ben size söyleyeyim. Sıkışma söz konusu demişiz. Sıkışmış evet arkadaşlar. Aşağıda bir büyük üçgen, üstte de bir küçük üçgen olarak devam ediyor. Evet. Şimdi 23 lira arkadaşlar kaça çıkmış arkadaşlar? 40'a çıkmış. Kaç günde arkadaşlar? Şöyle bakalım, 13 günde. 15 günde arkadaşlar adam iki katına yakın para kazanır gibi olsun. Ama tabii loto sayısı fazla mı? 17 bin lot, 20 bin lotlarda. Yani burada çok ciddi bir lot yok aslında da. Yani neticede teknik olarak baktığım zaman arkadaşlar gayet de güzel işlemiş. Yani hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi bu hisseye baktığımız zaman arkadaşlar aşırı Ichimoku bulutu gayet olumlu. Bollinger çok açık arkadaşlar. Yani burada ister istemez bir de yukarı doğru açık bir düzeltme yapmış. Bu doğanın kanunu. Yukarı çıkarken arkadaşlar hacim artmış. Bu da gayet güzel. Yani hisse çok çok güzel. Şimdi esas sıkıntı arkadaşlar bu bölgede çok fazla işlem hacmi yatayda devam ederse o zaman sıkıntı olacak. Çünkü o zaman aşağı düşüş biraz hızlanır diye düşünüyorum. Peki RSI'ye baktığımız zaman arkadaşlar RSI'de aşırı alış bölgesine girmiş. Oradan aşağı doğru hafiften sarkmış. Hisse bu yönden de baktığımız zaman arkadaşlar yani bir düzeltme çalışmasına girecek ama hisse artık açıkçası bu saatten sonra girilir mi girilmez mi? Yani kendi adıma konuşayım, ben olsam girmem arkadaşlar. Hissem olmadığı için de çok fazla bir şey diyemiyorum ama neticede benim alacağım hisse tarzında bir hisse değil şu anda. Çünkü aşırı ya ben düşenin düşüğünü aradığım için bu arkadaşlar yükselenin yükseleni yapmış. Artık bir önceki tepeye geçmiş arkadaşlar. Yani şu anda bu hisse benim için her türlü risk pozisyonu taşır. O elimde olsaydı eğer. Şimdi baktığımız zaman Stock RSI'de arkadaşlar, Stock RSI dedik ya 3-4 gün yüzde olur diye. Daha önceki hisselerden belirtiyoruz arkadaşlar. Şurada yüzlerde kalması arkadaşlar bu hisseler için olumlu gözüküyor. Yani içeri yukarı doğru patlama yapmış. Hisse için Stock RSI'de aşırı alım bölgesinde arkadaşlar. MACD indikatörüne baktığımız zaman MACD indikatörü de arkadaşlar yukarı doğru fırlamış. Yani bu da açıkçası hisse için olumlu bir durum olarak karşımıza çıkıyor MACD indikatörü olarak. Buradan pozitif bölgede hala devam ediyor yüzün üzerinde olması arkadaşlar. Yani hisse şu an açıkçası arkadaşlar elinde olanlar için gayet güzel ama elinde olmayanlar için alınır mı alınmaz mı? Ben de çok açıkçası alma taraftarı değilim arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman burada arkadaşlar aşırı alış bölgesine girmiş, bir düzeltme çalışması yapıyor ama burada yalnız hala şöyle bir tekrar yukarı bir atacakmış gibi duruyor. Artık önümüzdeki günlerde bakılabilir arkadaşlar. Bir de bir şeye bakmak istiyorum. Bu saatlik alınan hisselerden mi? Evet. Yani bu sıkıntılı hisselerden günde 5 defa 6 defa işlem gören hisselerden. Bunlar genelde riskli olan hisseler arkadaşlar. Zaten SPK onun için bu pazara koyuyor bunları. Peki arkadaşlar burada direnç ve destek nedir arkadaşlar? Şimdi burada direnç ve destek arkadaşlar, yani direnci hiç çizmeye gerek yok. Direnç zaten en yakın tepesi. Bir defa ha şurası sana direnç. Yani burada çizdiğimiz zaman kaç olarak 40 mı? 40 evet 39.94 arkadaşlar bunun direnci. Öyle söyleyelim. Burada 40 yazmışız ama yani denk getiremiyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar aşağıda 24 ilk desteği arkadaşlar. İkinci desteği de arkadaşlar burası 21. Yani destekler biraz çok yakın gözüküyor dirence göre.
Yani biraz riskli bir hisse arkadaşlar. Alana satana hayırlı olsun diyelim. Arkadaşlar ikinci videomda burada sonlandırıyorum. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız diyorum.